Bizim Diyarbakır'da üçüncü anaokulumuz. Bir tanesi Hani'de, bir tanesi Bismil'de, diğeri de burada Bağlar ilçesinde. Gelen annelere teşekkür ediyorum. Narin'i sabah ziyaret ettik. Ben aslında yarını istemiştim ama bakanlığımız ve valiliğimiz bugün uygun gördüler. Dünya Kadınlar Günü bugün ama yarın Narin'in doğum günü. Narin'in doğum gününde onun adına bir okul açan derneğin kurucusu ve başkanı olmak benim için büyük onur ve gurur. Burada olmanız ve bundan sonraki okulumuz için ben bizzat Milli Eğitim Bakanımızdan izin alarak Rojin Kabaiş Anaokulu için Milli Eğitim Bakanlığımızdan izin aldım. Rojin'i unutmayacağım. Rojin için izin aldık. Diyarbakır'da inşallah onun adına da bir okul açacağız. Narin'i de, Rojin'i de, hiçbir kız çocuğumuzu unutmadık, unutmayacağız. Siz de unutmayın, olur mu? Tekrar teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hoş geldiniz.